Evet arkadaşlar, kulp yerleşimiyle devam edeceğiz. Kulp bölümüne nereden girmiştik? Tekrar göstereyim. Sağ tarafta kulp modeline girebileceğimiz gibi değiştir bölümünden de kulp modelini değiştirebiliriz. Burada farklı boyutlarda ve farklı modellerde kulplarımız mevcut. Bir de benim eklediğim BR2 aksesuar paketindeki kulplar mevcut. Ben kendi paketimin içerisinden beğendiğim bir tas kulbu ekleyeceğim. Kulbu eklerken tümünü ekliyorum önce. Ama üst kapaklar için çok uyumlu değil. Aynı zamanda alt kapaklarda da sağa sola açılan dolaplar için çok uyumlu gözükmüyor. Burada bir değişiklik yapacağız. Ne gibi bir değişiklik? Kulp yerlerini değiştireceğiz önce. Kalıcı olarak değiştirmek istersek kulp yerlerini, Adeko'yu açıp kapattığınız zaman bu sahneyi tekrar açtığınız zaman yine default ayarlarına dönüyor. Herhangi bir modülle oynadığınız zaman tekrar sağa sola alabiliyor kulbu. O yüzden ben kalıcı olarak en güzel değiştirme yolunu size göstereyim. Burada modülü iki kere tıklıyorum. Biraz zaman alacak ama en sağlam yolu bu. Bir numaraya girdim. Kulbu ortaya alıyorum. Yerleştir diyorum. Evye modülüne girdim. Kulbu ortaya aldım. Yerleştirdim. İki kere tıklayarak giriyorum. Aynı şekilde bunu şöyle de girebiliriz. Sağ tuş tanımla da diyerek de girebiliriz. Hızlıca iki kere tıklayarak da girebiliriz. Yerleştir dedim. Bir tane daha kulpum kaldı. O da boy dolabındaki alt dolaptaki kulp. Boy dolabını açmışken yine şu konudan bahsedeyim. Biraz önce söylediğim gibi yukarıdan aşağı bölümleri sıralar. Demin gösterdiğim örnek çok iyi ifade edebileceğim bir örnek değildi. Çünkü tek bölüm vardı buzdolabının üzerindeki modülde. Ama bu modülde 1, 2, 3, 4, 5 modül var. 5 bölüm var. Bunlardan birincisi düz kapak, en üstteki kapak, sabit raf, fırın, sabit raf ve alttaki kapak. Biz neyi değiştireceğiz? En alt kapaktaki kulbun yerine. O yüzden 5 numaraya bastım. Kulbu ortaya aldım ve tamam dedim. Yerleştir diyorum. O kulbu da ortaya aldıktan sonra üst kulpların modelini değiştireceğim. Yine değiştire geldim. Kulp modeli diyorum arkadaşlar. Bu sefer özeli seçmek durumundayım. Çünkü alttaki kulpların değişmesini istemiyorum. Sadece üstteki kulplar değişsin. Yukarı doğru geliyorum ve buradan bir düğme kulp seçeceğim. Altta kullandığımız kulp üst dolaplarda kullanıldığı zaman görsel olarak da çok güzel olmuyor. Ergonomi açısından da çok doğru değil. Alttan tutulup açıldığı için elinizi altına sokarak açıyorsunuz. O yüzden şu düğme kulpu seçtim. Modüllere özel dediğim için tek tek tıklıyorum.
Daha doğrusu kapaklara. Bu bölümü bitirmiş olduk. Burada ne eksiğimiz var? Evye. Evyeyi belki de kullanmayacağız SketchUp'ta aynı o evyeyi. Belki daha yüksek poligonlu bir evye kullanacağız. Ama ben evye bölümüne ulaşmak için sağ taraftan buradan evyeyi tıklıyorum. Evye kısa yolunu. Bakın burada evyelerimiz var. Burada evyeler olduğu gibi aynı zamanda yine benim aksesuar paketimin içerisinde. Bu bir aksesuar paketimden kısaca bahsedeyim. Bu bir aplikasyon. Kodlaması falan yapılmış. Yeni aksesuarlardan bahsediyorum. Aksesuarların büyük bir çoğunluğunu kendim modelledim ve kodlamasını yaparak bir aplikasyon haline getirdim. Bazı Adeko'nun içerisindeki tefriş bölümünün içerisindeki eksikleri tamamlamak adına. Fakat Adeko 22 ile ilgili konuşacak olursak Adeko 22'nin bir kısmını, bir kısım aksesuarlarını ve yapılacak olan yenilikleri görme şansım oldu. Gerçekten çok radikal, çok ciddi değişiklikler var. Birçok gereksinimi kapsayan değişiklikler mevcut. Blanco Zia 6S'i tıkladım iki kere. Burada yapmam gereken şey, bakın evye modülünün üstü boştu zaten biliyorsunuz. Neden? Çünkü tezgah delecek ve alta inecek evye. Bunun için evye modülünü tıklamam yeterli. Şimdi bana bir soru soruyor. Diyor ki evye yönü diyor doğru mu? Ters mi? Okey mi diyor. Bence ters. Neden ters? Çünkü bulaşık makinesinin üstüne gelmesi lazım mantık olarak. O yüzden ters diyorum. Şimdi tekrar çevirdi. Okey dediğim zaman delecek arkadaşlar. Okey dedim, deldi. Şimdi bunu niye yaptık? Belki SketchUp'ta renderlarken daha yüksek poligonlu, daha kaliteli bir evye kullanacağız belki. En azından delmiş olduk arkadaşlar. Bunu alıp delete yaptığım zaman bakın evye yerini deldik. SketchUp'ta koyacağımız evyeyi yerleştirdikten sonra sağdan soldan çekiştirerek aradaki boşluğu kapatabiliriz ya da daha büyük bir evye koyacaksak ki zannetmiyorum arttırabiliriz. Ctrl Z ile geri, geri geliyorum. Tekrar boya kısa yoluna bastım ve boyadım. Bu bölümü de bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi plan görünüşe geldim ve bunun karşısına güzel bir ada planlayacağım. Şöyle şuralardan başlayacak, sağa doğru gidecek bir ada planlayacağım. Modül kütüphanesine tekrar girdim. Burada kullanmadığımız birkaç modül oldu. Mutfakta olması gereken ve kullanmadığımız modüller. O modüllerden biri de 3 çekmeceli bir modül. Daha doğrusu 2 tane sığ kaşık çekmecesi olan, altta da bir tane tencere çekmecesi olan bir modül kullanmayı düşünüyorum. Ama 45 santimlik bir modülle başlayacağım. Tabi burada bakın modülün yönü ters. Ada çizerken bazı arkadaşlar zorlanıyor. Modülü buraya koyduğumuz zaman, bir kere tıkladığımız zaman, daha doğrusu duvara koyduğumuz zaman bir kere tıkladığımız zaman gidip oraya oturur. Yerini bulur ve oturur. Ama boşlukta plan görünüşte koyduğumuz zaman bir kere tıkladığımız zaman modül oturmaz. İkinci bir tık ister.
Ama dönmeye başlar. Doğrusal bir noktaya geldiği zaman bakın kırık kırık olan çizgi bir anda düzeliyor. Bizim tabii bu modülümüzün bu tarafa bakması gerekiyor. O yüzden şu şekilde çevirdim. Koyacağım. Ama diyelim böyle koyduk. Yanlışlıkla böyle koyduk modülü. O zaman da bir kere tıklıyorum. Özelliklere geliyorum. Buradan çevirme açısı var arkadaşlar. 180 yazarsam 180 derece döner. Bu modülü serbest taşıyla taşıyıp şöyle biraz daha uzağa getireyim. Biraz daha kaydırayım. Daha güzel bir yer. Kapak yönü ters. Ama tabii biz burada kulbumuzu ortada kullandığımız için bir numaraya girdim. Ortaya aldım ve yerleştir diyorum. Şimdi çekmeceli 3 çekmeceli modüle geldi sıra. Blum 3 çekmece kullanacağım. Blum Tandem Box 3 çekmece. Tıkladım, 90 santim. Büyük bir mutfağımız var. O yüzden 90 santimlik bir çekmece koydum. Yine sol taraftaki modülü aldım. Modül kopyala dedim ve sağ tarafa koydum. İstersek şöyle yapalım. Bir tane de klepa koyalım oraya, rozetli kapama yani. Bu bölümü de burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz.